E yılın transfer bombası patlıyor. Fenerbahçe'ye imza atıyor. Yeni sezona çok iddialı bir kadroyla girmek isteyen Fenerbahçe'de sıcak gelişmeler yaşanıyor. Teknik direktörlük koltuğuna Jose Mourinho'yu getiren Kanarya, transferde flash isimlerle görüşmelerde bulunuyordu. Bu doğrultuda Sarı Lacivertlilerin, o yıldızın transferi için harekete geçtiği öğrenildi. İşte ayrıntılar. Suudi Arabistan ekibi Al Hilal'de forma giyen Merih Demiral için sürpriz bir gelişme yaşandı. Süper Lig devi Fenerbahçe, Merih Demiral'ı kadrosuna katmak için kolları sıvadı. Çağlar Söyüncü yerine Merih Demiral. Akşamın haberine göre Sarı Lacivertliler, Atletico Madrid'e dönmesine kesin gözüyle bakılan Çağlar Söyüncü'nün yerine Merih Demiral'ı kadrosuna katmak için harekete geçti, sezon başında gitmişti. Serie A ekiplerinden Atalanta'da forma giyen Merih Demiral, geçtiğimiz sezonun başında on altı nokta altı milyon euro bonservis bedeliyle Al Ahly'ye transfer olmuş ve iki bin yirmi altının yazına kadar sözleşme imzalamıştı.